Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Warden bulduğumuz bölümden devam ediyoruz. Bu bölüm bittiğinde belki alabilirsem o eşyaları. Yani ondan birkaç saat sonra 12 falan gibi belki Kerem gelebilir. Yani bir bakarım. En son buraya tıkmıştım kendimi. Kerem ya bugün bulamasın diye dün akşam işte 11.30'da işte buraya da gizli yer yapmıştım. Şurada sandık vardı, altına koymuştum işte, kapatmıştım falan. Onu fark etmemesi için buraya tıkmıştım kendimi işte. Bir şey yapamayacağım. Yani şu anlık bir şey yapamayacağım. Arkadaşlar bilmiyorum. Ama belki şu an Kerem'in oynadığı telefon yanımda şu an ama belki oradan kendime kazma yapıp, yani varsa kazma yapıp bir şeyler yapabilirim. Dur bakayım. Bakacağım arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika beklerseniz iyi olur. Arkadaşlar şu an giriyorum Minecraft'ta. İnşallah kazabiliriz. Şimdi girdim. Arkadaşlar işte Minecraft'ta arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız adım Salo. Salo. Onu söyleyeyim. Üstümdeki setler de gitti abi ya. Warden'ın sandıklarında öküz gibi şey vardı. Dün gördünüz. Arkadaşlar demir set çıktı ama nasıl bir demir set? Aa. Şimdi bu nerede ölmüş? Vay be ya. Dur geçelim.
Şöyle. Arkadaşlar biraz bekleteceğim size. Yok şu an eşyamız. Hiçbir şeyimiz yok. Oyuna resmen baştan başlayacağız. Yani bildiğiniz baştan başlayacağız oyuna. 2-3 bölümdür bunu çekiyorum ve şu an geliyorum. Yanıma getiriyorum. Tamam. Arkadaşlar şu an açıyorum yolu, kırıyorum. Nasıl oyun bağlantısı kesildi ya, bir yürü git. Tamam. O zaman ben de bundan yapmam.
Onu koy içeriden.
Ben de bundan yapmam o zaman. İşte şu taşı kırıyordum, kırılmadı ya. Arkadaşlar bu bölüm sabah olunca ağaç kazacağız, bayağı bir ağaç kazacağız kazabildiğimiz kadar. Tabii başka bir şey yapmayacağız. Bakın arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Şöyle çıkıp şöyle alacağız. Bunları bir önceki bölümde olmuş. Tamam. Tamam. Televizyon açık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok ses geliyorsa. Bu arada bilmiyorsanız söyleyeyim. Minecraft'ta artık yani eskiden de var mıydı bilmiyorum ben çünkü çok eskiden oynamıyordum fazla paralı olduğu için. Bedava yüklemeyi öğrendiğimden beri oynuyorum. 2010 işte 2010'da değil de 2019, aynen 2022'den beri, 2021'den beri oynuyorum. Minecraft'ta hiç bırakmaya niyetim de yok. Çok güzel, sadece mod indirebilsem modla yapacağım ama mod indirmeyi bilmiyorum.
Vallahi bilsem arkadaşlar yaparım. Beni işte dışarıda çektiğim videolar belki biliyorsunuzdur yani, yapabildiğim her şeyi yapmaya deniyorum. Biliyorsunuzdur oralardan beni. İşte öyle yani, bırakmaya niyetim yok ama belki hiç mod yükleyemezsem belki, ama bak belki, belki diyorum, bırakabilirim. Yani ama bırakmaya da bilirim. Söylemiştim bunu zaten biraz, biraz önce. Arkadaşlar yani güzel oyun ya. Oyun güzel. Mis gibi, hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey olmuyor. Tamam. Bir bundan. Bir bundan. Bir de bundan yapalım. Demirleri kazarız zaten, o kolay. Zaten aşağıda madende demir var. <clears throat> Bugün bolca toplayabildiğim kadar odun toplayacağım. Niye? Çünkü Kerem geldiğinde ben ona vereceğim ya işte. Böyle öldüğümü söyleyeceğim. Warden'a yerini bulduğumu söyleyeceğim falan işte. Onları söyleyeceğim. Arkadaşlar. Oha lan. İki ağaç yan yana doğmuş. Bir blok yan yana. Normalde doğmaz böyle. Normalde öyle yan yana doğmaz ağaçlar. Aa, lan. Arkadaşlar bu arada biz Kaanlarla küstük. Onu söyleyeyim. Onlar kanal açarsa yani takip etmeyin arkadaşlar. Takip etmeyin. Ama istiyorsanız edebilirsiniz. Yani ben diyorum ki takip etmeyin istiyorsanız. Yani zaten yaparlarsa ben bir bakıp söylerim belki. Çünkü ben onların arasına böyle bazen giriyorum. Şey yapıyorum işte, küstüğümüzü belli etmemeye çalışıyorum biraz da. Aslında olayı çözmeye çalışıyoruz. Ama işte çocuklar işte.
Anlamıyorlar. Selim de sürekli PES oynayayım, PES oynayayım, PES oynayayım diye yalvarıyor abi. Benim oynamak istemediğim oyunu oynamak istiyor. Ya ona ne, ona ne ya? Ona ne abi? Oynamak istiyor benim telefonumdan. O zaman annesinin telefonundan da oynayamıyormuş. O zaman FIFA'yı silsin, PES'i indirsin abi. Yani. İstemesin benden bütün gün telefonumu. Şarjı bitiyor, ondan sonra bir şey yapamıyorum. Şarja takıyorum. Şarjının dolmasını bekliyorum. Tekrar bakıyorum. Ondan sonra tekrar istiyor. Ben onun yüzünden telefonumu elime alamıyorum oğlum. Yani o yüzden küstük. İşte bir de arkadaşları da geliyor onun, ben yalvarıyor gelsinler gelsinler onlar benim agalarım falan. İşte. Öyle ama ben gelmelerini istemiyorum. Tanışmak istiyor. Ben de tanışmak istemiyorum. O zaman ne yapalım diyor. O zaman niye küstün? Ne yapalım diyorsan. Niye küstün abi? Kendini zorladın diyorum. Anlamıyor bir şekilde. İşte beyni yok ya ondan işte arkadaşlar, boş verin ya. Zortlar zaten, çok kötüler. Her şeye bir bahane buluyorlar. Her şeye bir bahane buluyorlar ha. Her şeye bir bahane buluyorlar onlar. Her boka bir bahane buluyorlar arkadaşlar. Kaan'ın da öyle videolarda güldüğüne bakmayın. Yani <clears throat> sizi eğlendirmek için değil. Güldürmek için de değil onun yaptıkları. Arkadaşlar bildiğin beni çıldırtmak için her şeyi yapar ya o. Gidin sorun, her şeyi yapar o. Bakın Terazidere mahallesinde oturan varsa gelsin bak. Gelsin, ben evlerini göstereceğim onların. Gelsinler abi. Gelin evini göstereyim ben onların. Sorun bakayım ona. Ne istersen yapar mısın diye kendin. Yaparım diyor. Yaparım diyor. Yani benim kendi kanalımda yapmasını istemediğim şeyleri geliyor o yapıyor. Şimdi geliyor bizim evde de öküz gibi ana avrat küfür ediyor. Şimdi aynı şeyi biz onların evinde yapsak şey oluyor. Bir de bizim evde kimse de yok. Anladınız mı şimdi? Şimdi dağın tepesine ev yapacağım. <clears throat> Ev yapacağım dağın tepesine şimdi. Odundan. Taştan da yaparım. Ya, boş ver ya. Arkadaşlar boş verin işte Kaan'ı. Zaten bir şey yapamaz o bana. Yapsa da bizim arkamızda koskoca Bayrampaşa var yani. Bir şey yapamazlar onlar. Yani dediğim gibi. Keşke demirim olsaydı alırdım şunu ya. Arkadaşlar bu arada bakın. Şu tarafta bir tane işte bakın. Şu. Şu tarafta bir tane yer var. Tamam mı? İşte şey var. Neydi o? Hani yarım kalan portal var ya. Onun tamamlanmışı var. Ama tamamlanmış derken yani tamamlanmamış tamamen. Şey olmuş. Onun yarısının tersi yerde, öbür yarısı başka bir yerde, havada. Gösteririm işte bu bölüm, bir sonraki bölüm Kerem gelince. Bu ağacı da keseyim bari. Baksana burada evin yanında şey yapıyor. Duruyor boş boş. Keseyim bunu. Yani yanlış anlamayın. Şimşek mi çarptı? Arkadaşlar işte ben modları görüyorum YouTube'da falan ama indiremiyorum işte, o sıkıntı. İndirme yollarını da görüyorum ama onlar bilgisayardan indiriliyor. İşte bu yüzden birçok şeyi indiremiyorum ben modu. Şurası. Evi de iyi ki mağara yapmışız ha. Değil mi arkadaşlar yani? İyi oldu. İşte bu tuzak. O yüzden zombiler gelemiyor bizim eve.
Şuraya da şöyle yapayım da. Aa. Çabuk uyumam lazım. Uyuduk. Arkadaşlar videoyu kapatmam lazım hemen. Dakikası geçmiş.